Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte adada hayatta kalma oyunu oynayacağız. Ee, tekrardan merhaba arkadaşlar, bayağı uzun zamandır gelmiyorum. Şunu ayarlasın, şu kadar olsun. Bayağı iyi şeyler değişti arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte adada hayatta kalma ikinci oyununu oynuyoruz. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yaptıysanız cansınız, can cansınız. Hemen arkadaşlar e, oynayalım. Yani ben biraz oynadım arkadaşlar. E, şeyler yaptım, düzenleme falan yaptım. Yorumlara da bu oyunda ne yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ben de ona göre hareket edeceğim. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ee, uzun zamandır bekledim. Affedersiniz arkadaşlar. Şimdi artık hep çekeceğiz inşallah. Yani arkadaşlar böyle ayarları, ayarlamaları hepsini yaptım. Ee, birkaç bölüm çekeceğim arkadaşlar. beş on bölüme kadar çekeceğim. Videomuza geçelim. Şöyle şurada şöyle orada olsun. Hani bakın. Bakın arkadaşlar. Ve güzel bir hayatta kalma oyunu. Ben zaten birinci oyununu çekmiştim arkadaşlar zaten. Beni izleyenler bilir. Burada arkadaşlar üç tane kanguru, üç tane de e, şey aldım yani ne derler ona, kurt. Tut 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 gel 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 oğlum gel. Hepsini arkadaşlar şimdi e, güzel bir tane ev yapacağım, bahçe yapacağım. Siz de yorumlara abi mesela büyük ev yap, iki katlı ev yap veya küçük bir tane kulübe yap. Onları yapabilirim arkadaşlar, yorumlara yazın. Ya da işte gözetleme, şurada arkadaşlar bir daha var, gözetleme kulesi yap. Farklı farklı şeyler diyeyim, ben de ona göre arkadaş yapacağım. Evet. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Mesela arkadaşlar bak bu kurtlar, kurt kanguru da aldım ben. Mesela bakın bunu nasıl yapacağız bakın. Tut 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 tut. Saldırın oğullarım, saldırın, bak saldırdılar arkadaşlar, bitirdi işini. Da böyle burada kaldı arkadaşlar, gitti tamam. Güzel bir tane arkadaşlar ev yapacağım ama şurada ilk önce arkadaşlar bir harita yapacağım. Bir harita yapalım. Bize bir harita lazım. Arkadaşlar bir tane harita yapalım aynen.
Şimdi harita e, arkadaşlar gözetleme kulesi yapalım mı? Yo yo şurada e, arkadaşlar ev, bahçeli ev yapalım. Siz de yorumlara ne abi mesela bir tane kulübe yap, bina yap, işte bahçeli ev yap gibisinden söyleyebilirsiniz. Ben direkt yapacağım arkadaşlar. Her şey yapacağız yani. Siz yeter ki söyleyin. Ben malzemeler yet yetmezse de arkadaşlar malzeme e, reklam hep izleyeceğim. Bu, bu arada arkadaşlar bunları hepsini reklam izledim aldım. Güzel bir oyun arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar ne alacağım ben? Ne yapacağım? İlk önce evin e, şey kısımlarını arkadaşlar yapalım. Bakalım yapalım arkadaşlar ilk önce. Bunlar çekilse aha. Arkadaşlar birinci katmanı yaptım. Böyle yapa yapa arkadaşlar dur, hatta ben bu yeri kısayım. Ee, o on iki dakika çekeceğim bütün serilerden arkadaşlar, bütün videoları. Ben şimdi geliyorum, bunu yapayım. Evet arkadaşlar yaptım. Devam ediyoruz bakalım arkadaşlar. Siz de yorumlara istediğiniz bir şey yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben eğer şey yaparsam yaparım onu, o yap istediğiniz şey arkadaşlar. Dediğim gibi söyleyin, ben de yapacağım. Ben nerede evimi yapayım ya? Şu şu taraf arkadaşlar güzel mi? Ha şu taraf. Bak şu taraf güzel, şu taraf güzel. Ha şu tarafa gidelim. Aynen. Saldırın. Saldırın o oğullarım. Tok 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 tok. Sıktık arkadaşlar, sıktık onu da. Bıkım bıkım yaptık. Yaptık. Ben arkadaşlar evimi şeyden yapacağım, tahtadan sanırsam. Aa! Aa! Arkadaşlar böyle e, e yapıyor. Biz direkt arkadaşlar şuradaki e, aynen şu arka tarafa gidelim. Videomuzu lütfen ama lütfen beğenmeyi unutmayın. E, arkadaşlar burada görevler de var. Bunları da yapmaya çalışacağım. E, şöyle arkadaşlar şey yapayım, ev yapalım. Nereye yapalım? Şu tarafa. Aynen. Bu tarafa arkadaşlar çok güzel bakın. Gözetleme kulesi de yapacağım buraya. Ee, diğer oyundan arkadaşlar bayağı iyi ilerledik yani. Kimse deme e, kim arkadaşlar e, kimse demedi arkadaşlar. E, Ee, var bir takımı kimse söylemedi arkadaşlar şunu yap, şu evi yap ya da şunu yap. Siz bu videoda söyleyin, ben yapacağım arkadaşlar. Hangi tarafa yapayım ya? İlk arkadaşlar ilk bölüm sanki ev, ev yapacağım. O ne? O kim amına koyayım? Kim bana vuruyor yalan. Gelin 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 öldürün hatta. Şu tarafa, aa şu tarafa doğru gidelim arkadaşlar. Aynen. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Şu taraf, şu tarafa yapalım, yapsak iyi olacak. Ya da şu yukarı tarafa, aynen şu şu tarafa arkadaşlar. Evi bu tarafa yapalım, çok güzel olacak. Aynen bakın buraya. Küçük bir ev olacak ama sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle şurada şurada olsa aynen burada. Burada arkadaşlar köy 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 yeri koyacağım. Ee, köy yapacağım yani istediğiniz ne ne istiyorsanız arkadaşlar yapmaya çalışacağım. Ama siz de lütfen beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın yani. Abi şunu yap, abi bunu yap gibisinden söyleyin. Ki abiniz yap, yapsın arkadaşlar. Şöyle şuradan, aha bunu nasıl, aha tam burada. Çekilin çekilin abi çekilin. üç tane kanguru, üç tane de e, köpeğim, e, şeyimiz, kurdumuz var arkadaşlar. Şöyle aha. Çekilmiyorlar amına koyayım. Aha şöyle. Kulübe gibi bir şey yaptık ya. Platformu kaldıralım arkadaşlar. Bence buraya yapmasaydık ya. Gene de sıkıntı yok arkadaşlar. Kapıyı şuraya yapalım o zaman. Kapıyı şuraya yapacağım. Platformları kaldıralım arkadaşlar. Bu arada hangi kamera güzel arkadaşlar? Siz de yorumlara yazmayı unutmayın. Şu kamera mı güzel yoksa yuvarlak mı yani? O daire vardı ya, o daire kamerası mı? Hangisi? Daire yani daire. Hani yuvarlak. Kare mi daha iyi gider arkadaşlar yoksa yuvarlak mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben bunu değiştirdim. Çekilin çekilin çekilin, gelin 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 gelin, hop. Go yaptım arkadaşlar şöyle. Başka ne yapacağız? Bu arada arkadaşlar bunları da şey yaptım. Bu kapıları da yaptım yani. Hem de demirden yani şey yaptım arkadaşlar, reklam izledim aldım. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Ee, bize kaç tane pencere? iki üç tane pencere lazım. Ee, üç tane pencere yapalım abi.
Artık sonrasında da arkadaşlar bize bundan lazım. Bayağı lazım hem de. Bayağı bayağı. Aynen. Bayağı bayağı lazım arkadaşlar. Bir tane, iki tane, üç tane yaptık arkadaşlar. Bunu böyle bir, iki, üç, dört. Aslında bayağı bir düzenleme kadar. Arkadaşlar ben S O ama workbench lazım. Sanırsam arkadaşlar, aa, ama doğru ya. Şunları hepsini bir yıkalım arkadaşlar. Hepsini yık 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 abi yık. Ben duvarları arkadaşlar bir de üstünü şeyden e, şeyden yapacağım, hani e, taştan yapacağım. Pencereleri de böyle kalsın. Şöyle vur vur. Tamam. Workbench yapacağım. Workbench burada. Workbench abi şura şura koyalım arkadaşlar. E, üstü arkadaşlar üstünü yapacağım. on tane, aynen on tane, on tane. E, diğerini de sanırsam bir boya bir yapacağım. on tane bundan bir yapayım arkadaşlar. Sonrasında şundan yapacağız. Yap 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 abi yap. on tane yapsam yeterli olacaktır arkadaşlar. Sanırsam yaptım arkadaşlar. Şimdi platformları, duvarları, bunlar çekilmiyor amına koyayım. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Canımız azaldı zaten. Vur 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 abi vur. Vur vur yap yap yap. İlk bölüm arkadaşlar bir ev yapmayla geçti. Size istediğiniz bir şey varsa ben yapayım arkadaşlar. Emrinizdeyim ama size bir video beğenmeye, kanala abone olmayı unutmayın. Böyle bir güzel bir oyun artık seri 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 çekeceğim. Beğenmeyi unutmayın. Üstünü de tamamlıyorum arkadaşlar bu arada. Son şurası kaldı. Tak tak arkadaşlar evimiz bitti. Şimdi arkadaşlar evimize e, bir tane daha bundan yapacağım. Üst kata giriş yani arkadaşlar. Sonra şu küçüklerden biraz yapacağım. Üstünü yapacağım çünkü arkadaşlar. Bayağı yapacağım. Hatta bunu bir on üç dakika arkadaşlar şey yapacağım. Sonuna kadar izlediyseniz cansınız, can cansınız.
E, arkadaşlar artık Workbench'in yanına bir gideyim. Burada şurada arkadaşlar tahtalar yapacağım. Ben buraya bir hızlı geçeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bazı şöyle şunu nereye koyalım? Şuraya koyalım. Bunu da buraya. Yatağımız var. Onu şuraya koyacağım arkadaşlar. Şuraya, şu tarafa aynen. Yo yo şu tarafa. Aynen şu tarafa da koydum arkadaşlar yatağımı. Şöyle bir tane dolabımız var. O dolabı da şu tarafa koyacağım arkadaşlar. Aynen. Şu tarafa. Ee, ben biraz daha arkadaşlar bir tane sandık yapacağım. Yani şunları da hemen bir çevireyim. İstediğiniz bir şey varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Ben direkt yapacağım. Şöyle bir tane bundan yapalım. Kömür lazım bize. Kömür de yok. Sıkıntı yok. Buna da kömür lazım. Aa. Bir tane de arkadaşlar küçük bir tane ta şey tarla yapacağım. Şöyle küçük serimizin ilk başlangıcı arkadaşlar küçük bir tane evi yaptık. Yani evimizi yaptık. Güzel bir tane ev yaptık. İşte seri devam devam edecek arkadaşlar, merak etmeyin. Ben e, yukarıya giriş buradan sağlayacağım. Aynen şuradan. Buradan değil, şu. Şuradan aynen. Şu bakın arkadaşlar şuradan. Bitez veladım. Neyse arkadaşlar şöyle devam ediyoruz. on beş dakika yapacağım arkadaşlar. Sanırsam. Sanırsam, sanırsam, sanırsam ne amına koyayım. Arkadaşlar dilim bayağı bir şey. Önerdiğiniz bir öner önerdiğiniz bir tedavi varsa yorumlara yazın. Güzel şeyler çıktı aslında bakın arkadaşlar. Şimdi üst katı da yapıp arkadaşlar bu bölümü bitireceğim. Bayağı dakika oldu arkadaşlar. Buraya kadar da izlediyseniz cansınız. Can cansınız. Can canlı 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 can canlı canlı canlı. Can canlısınız yani arkadaşlar. Buraya kadar da izlediyseniz. Oo arkadaşlar bir tane kaldı. Onu da hemen gidip yapacağım. Abi çekilin amına koyayım ha. Şöyle tam. Bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Hop tamam. Onu da gidip taklayacağım. Abi bir çekilin ya yoldaşlarım. Petlerim yani bir çekilin.
Onu da yaptım arkadaşlar ve evet. Son arkadaşlar serimizin ilk bölümü. Böyle küçük bir tane ev yaptık. İstediğiniz bir şey yap- varsa arkadaşlar yaparım ben direkt. Abi bir çekilin amına koyayım. Ha bunu da arkadaşlar şöyle bir tarla yapacağım. E, patatomuz var. Tek aynen patatoyu dikeceğim. Bir tane tas daha yaptık. Task. Videomuz bu kadar da arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay. Sizleri seviyorum. Yorumlara yazın. Yorumlarınızı bekliyorum.
Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeye, abone olmayı, zile de tıklamayı unutmayın. Tüm bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Bay bay.